Mübarek el-Muhasibi denilmesinin hikmeti nefsini çokça hesaba çeker. Ondan dolayı mübareğin ismi El-Haris El-Muhasibi kalmış. Adimun nazir fi zamanihi ilmen ve vera'an ve muameleten ve halen. Hal bakımından, muamele yönünden, ilim ve vera yönünden zamanının eşi benzeri olmayan bir mübarek. Naklolunmuş ki innehu verise min ebihi 70.000 dirhemin. Babasından mübareke 70 bin gümüş miras kalmış. Felem ye'huz minha şey'en, ve ondan da bir dirhem almamış. Babasından 70.000 dirhem miras kalıyor ve bir dirhemini almıyor. Gıyla sorulmuş ki ya neden almıyorsun? Sen ihtiyaç sahibisin. Bu da baban vefat etti. Bu miras da sana hak, helal yani. Neden almıyorsun diye sorulduğu zaman لِأَنَّ أَبَاهُ كَانَ يَقُولْ بِالْقَدَرِ, babası, mübareğin babası bir rivayette kaderi inkar edenlerden, kaderi kabul etmeyenlerden ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem buyuruyor ki kaderi kabul etmeyenler bu ümmetin mecusileridir ya. Kaderi inkar eden, kaderi kabul etmeyenler bu ümmetin, ümmet-i Muhammed'in mecusileri ya. Ateşe tapanlar gibi ya. Başka bir rivayette ise fera'a fil vera'i alla ye'huze min mirasi şey'en, verasından, takvasından dolayı bunun mirasından hiçbir şey almamış. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka rivayette de la yetevârasu ehlul milleteyni şetta, din farklılığı bulunanlar diğerlerine mirasçı olamaz demiş. Din yönünden farklı olanlar babası kadere iman edip bu ümmetin mecusilerinden. İmam Muhasibi kim? Ehl-i sünnetin belli başlı alimlerinden. Ondan dolayı vera ve takvasından dolayı normalde kendisine helal olmasına rağmen babasından 70.000 dirhem kalmış da bir dirhem almamış arkadaşlar. Ve İbn Mesruh diyor ki Mâtel Harisul Muhasibi, Harisul Muhasibi vefat etti ve huve muhtacun ila dirhem. Dirheme, bir dirheme ihtiyacı vardı ya.
O kadar ki öyle bir halde vefat etti. Yine de babasının mecusi olduğundan dolayı, kaderi inkar ettiğinden dolayı babasından bir dirhem bile almadı. Ve hallefe ebuhu daya'an ve aqaran felem ye'huz minhu. Daha babasının 71 dirhemin haricinde mal, mülk, evler ve tarlalar, bağlar, bahçeler de bırakmış. Onlardan da hiçbir şey almamış arkadaşlar.